Bu bölümde yazılar bölümünü anlatacağım. Yazılar bölümünü açalım. Yazılar bölümünde kategoriler diye bir bölüm var. Onu da açıyorum. Kategoriler bölümünde daha önceden biz gençlik, spor ve izcilik olarak üç tane bölüm belirledik ve bu bölümleri menü, menümüze yerleştirmiştik. Burada görünüyor. Yazılar bölümünde bir yazı eklerken yeni ekle diyoruz. Karşımıza bu şekilde bir görüntü geliyor. Burada öncelikle yazının başlığını giriyoruz. Yazının içeriğini gireceğimiz yer burası. Ve kategorisini seçeceğimiz yer de hemen sağ tarafta bulunuyor. Kategoride gençliği seçtiğim zaman şu anda bu yazıyla ilgili tüm işlemleri hazırlamış oluyorum. Yapmam gereken bundan sonraki son adım yayımla demek. Yayımla dediğimde yazımız gençlik kategorisinde yayınlanmış oldu. Sitemize gidip gençlik bölümünü açtığımızda gördüğünüz gibi test yazı başlığında bir yazı çıkacak. Tabi biz yazımıza resim eklemediğimiz için, bir görsel belirlemediğimiz için boş göründü. Bunun için her yazdığımız yazıya görsel eklemeyi unutmayalım. Ana sayfaya da geç, geçelim. Ana sayfada son eklediğimiz yazıyı burada görüyoruz. Sağ tarafta. Aynı zamanda ortada da geliyor fakat yine görsel eklemediğimiz için e, bu şekilde bir görüntü oluşuyor. Bunu engellemek için her zaman görsel ekleyelim.